3.
Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bayramın ilk gününden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda slime'dan değişik bir şey yapmayı göstereceğim. Bu slime'dan yapacağız. Bu dediğim slime şeyi. Böyle bir slime. Hazır slime arkadaşlar bu. Önce slime'ınızı alıyorsunuz ve açıyorsunuz paraşüt yapacak gibi. Baya baya büyütüyorsunuz. Bu yanınızda kalmadı. Evet arkadaşlar. Şimdi yeterli açtıktan sonra böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra kenarlarını alıyorsunuz. Güzel bir şey olacak. Bunu biliyorum. Siz beğenmemiş olabilirsiniz ama güzel bir şey. Böyle bir şey yapıyorsunuz. Ve böyle alıyorsunuz bozmak için. Böyle bozmak eğlenceli geliyor bana. Çok tatlı, çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, slime. Bu arada slime'ı yumuşatmak için sıcak suda azıcık bekletin. Öyle yumuşuyor. Ay. 2-3 dakika bekletin. Ve şimdi slime'ımızla oynayalım. Bu slime özel. Çünkü bu bekledi. Bu slime. Burada.
Ege slime'ın ne kadar büyükmüş.
Evet. Arkadaşlar bu arada ses çıkaran slime'lar olur ya. Onlardan.
Bunu nereden aldık biz?
A101'den aldım.
Evet.
1,5 liramız fazla kaldı bu arada. Ay yetiyor, ısılıyor.
Videoyu düz çekmişim. Keşke yan çekseydim. Önemli değil. Evet. Bitiriyor muyuz?
Evet arkadaşlar. Hepimiz bugün de çok eğlendik. Hoşçakalın. Durun. Şöyle hoşçakalın demek istiyorum.